Hepinize selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey ve bugünkü videomuzda sizlerin bana önerdiği ve sizlerin bana attıkları F P S Boost Texture Pack'lerle oynuyorum. Dostlar umarım bu videoyu güzel bir like atarsınız. Bu video şöyle sizlerden otuz kırk like arası bir like bekliyorum kesinlikle. Like patlaması yapın, like şelalesi yapın bu videoya. Dostlar efsane bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler için çok uğraşıyorum bu videoları çekmek için. O yüzden emeğimin karşı olarak bir like atarsanız gerçekten beni çok büyük desteklemiş olursunuz. bin üç yüz aboneyiz en son. bin beş yüz abonede biliyorsunuz ki yeni pack çıkardık. Onu sizlerle paylaşacağım. Dostlar packlerimiz ya yeter vallahi yeter. Boom böyle ya yeter be. Boğazlayacağım vallahi oyunu, yeter be. Gidin araştırın, bilmeden konuşmayın. Ben bilmeden konuşan adamı hiç sevmem. Ee, bilmeden konuşmayın, o yüzden gidin önce araştırın öyle gelin. Dostlar packleri dediğim gibi açıklamadaki Discord'dan e, abone rol olarak bulabilirsiniz. Ee, Discord sunucumuzda bir tane oda olacak, orada abone rol diye oradan girip packlerimizi alabilirsiniz. Hepsi bedava alması. Ee, tek ricamız bir abonelik bir de like. O kadarcık. O, o kadarcık yani, çok da bir şey değil. Bay bay kankam, kendine çok iyi bak. Bay bay. Sen mi aşağı sonunda. İyi düştüğün için teşekkür. Adama resmen düştüğü için teşekkür edeceğim. Öyle bir duruma geldim dostlar. Ben anlamıyorum bu oyunu ya vallahi ya. Eledim mi? Yok, elenmedi. Ama burada kardeşim. Hemen öldürelim. Abi pekler bu arada harbici oynatıyor bak, çok ciddi söylüyorum. Pekler harbici oynatıyor yani dostlar, onu söyleyeyim. Bilirsiniz hepiniz. Ve e, bayan izleyicilerimiz, kadın izleyicilerimiz, kız izleyicilerimiz varsa da ne desek suç anasını satayım be. Oğlum kadın diyor suç. Kadın değil bayan diyeceksin diyen var. E bayan değil kadın. Oğlum biz ne diyeceksin? Dişi var. Tamam lan. Dişi varlık diyeceğim lan artık. Dişi varlık. Şimdi dostlar bu karşımız takım dedi ama ee, videodayım olmaz. Videodayım olmaz yazalım kardeşimize. Kanka gerçekten öldürmem gerekmese öldürmem. Ama maalesef bu bir savaş oyunu ve insanların hakkına giremeyiz. Bye bye. Kendine çok iyi bak dostum. Lan efsanenin ötesi bu arada ya. Böyle bir sky olamaz kanka. Çok iyi oğlum. Şuna bakın. Harbici efso yani valla. Ben böyle pek görmedim aga hayatımda. Aga ben bir daha yer miyim yemem aga. Bana dalmamak. Başka adamlar da geldi oğlum, salın beni. Amunizm. <laughs> İkisini de çaldım abi, çok iyi, nice. Lan. Sarı kanka seni kırdım ama hakkını helal et inşallah. Bizden gocunmuyorsundur. Şöyle biraz bunu alalım. Bu arada setlerde zincir set de var değil mi? Aa, ben hayatımda hiç zincir set almadım biliyor musunuz? Şu an fark ediyorum ben hatta zincir set olduğunu biliyor musunuz bu oyunda? Harbi diyorum. Oyunda zincir set varmış falan. on üç tane gapple'ım var bu arada. Oha ne? Chat ne diyor bu? Chat what is he saying? Şimdi dur bakayım. Hoppa şöyle zıplayalım, zümrütleri alalım. Bir kardeşimizin yerini öğrenmeye gerek var mı derken yokmuş, ortadaymış kendisi. Hemen gidip öldürelim o zaman ya. Let's go.
Ve let's go. Şöyle içten koşarsam bence ben bu arkadaşı yakalarım. Ve hayır la üç almamış lan görünmezlik. İşime gelir. Git lan buradan, kaç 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 kaç. Hayır, öyle bir şey izin vermem. Ya bir git Allah'ını seversen ya kanka. Ben sıçrama iksirimi içerim ki. Seni onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var. Kanka sen niye kaçıyorsun ya? Gel gel. Isırmam la, vallahi ısırmam. Oğlum gel la, bizden mi gocunuyorsun? Gel buraya, gel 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 gel. Let's go, işte bu çok güzel. Eline sağlık dostum ve sonunda bitti be. Hemen ikinci pekimizi uçuyoruz. Ve dostlar ikinci pekimize karşınızdayım. Bu pek var ya, bak bu pek tam bir Bed Wars peki. Harbi söylüyorum. Bak ben bunu her videomda söylüyorum. Her pek için Bed Wars pek diyorum ama bu pek için bir ayrı söylüyorum. Çünkü bakın ben her zaman tabii ki kısa kılıcı savunurum abi. Bak bu bir gerçek abi. Kısa kılıç her türlü tabii ki daha iyi ama şöyle bir şey var ki bakın bu pek çok dikkat dağıtıyor. O kadar kırmızı ki böyle oyunun tamamını kırmızı görüyorsunuz gibi oluyor. Onun tek kötü tarafı oydu ama bu var ya, bak bu var ya, ooo çok fena bir şey oğlum bu. Ben aşağı atlayıp senin bedi kırsam bizden gocunmazsın değil mi? Bay bay, kendine çok iyi bak. Karar değiştirdi orada. Bana da alacaktı da sonra dedi ben de bunun base'ine gideyim ama kıramadı, gidemedi. Ah dostum, canın sağ olsun. Hemen şunları alalım, let's go, diğer base'e koş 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 koş. Let's go let's go let's go. Çok az bir blokla geldim lan ben buraya. İyi güzel. Hop gri var burada. Aynen gri var. Ben bu çocuğu knockback'le öldürebileceğim gibi. Evet. Knockback'ım olmasaydı öldüremezdim ben. Bu arada bu çocuğu çok net söyleyeyim mi size? Çünkü ben griyi öldürdüm. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Çok güzel tutunmuştum. Önceki videoda bak böyle tutunmuştum ama. Ben ayıp konuşuyorum bir tık aga, pardon pardon. Hemen şöyle hiç bekleme yapmadan ben direkt morun base'ine gidiyorum bu arada. Hayır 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 hayır.
Morun base'i ta orada ya. Öf ne uzaktaymış. Aa oğlum videodayken şey geldi. Abone geldi. Bu benim abone sesi, bilmeyenler varsa <laughs> kusura bakmasınlar. Oğlum videodayken abone gelmesi nasıl bir şey? İyiymiş, o da iyiymiş. Bu... Ya onun base'inin olduğu uzaklığa bak, benimkinin olduğu uzaklığa. Benimki Afyon Karahisar ya. Böyle bir şey kabul edilemez moruk. Ben böyle giderim bu arada. Hiç umurumda da olur mu olmaz açıkçası. İki tane mi ateş topum var? Evet, iki tane ateş topum var. Şimdi bir tanesini yatağa atıp şöyle seni elersen bence okey. Ne dersin? Eleyebilir miyim? Eleyebilir miyim? Hadi hadi. Hadi. Hayır ya, duvar arkası vurdu ya. Eline sağlık Bilal'cim, güzel oynadın. Eler miydim, elerdim ama. Neyse hiç sıkıntı yok. Kendine çok iyi bak. <coughs> Konuşamıyorum. Dostlar son pekimize geçiyoruz ve sonra videomuzun bitişini yapıyoruz. Dostlar son pekimize karşınızdayım. Mükemmel ötesi bir pekişkoyla daha karşınızdayım ve işte bak bu var ya bu. İşte bu pek harbici bir pek dostlar. Bak şöyle bir şey var. Bak Demirel'in sesini duyuyorsunuz mu? Ya da tanıyan varmış. Kuzey abi videom dedi. Evet dedim ben de. Ee, izlersin kendine. Şöyle izlersin kendini dedik arkadaşımıza. Teşekkür ederiz. Ona da video diye, videom diye sordu. Tanımış, tanıyormuş bizi. Dostlar sizleri de tanımak gerçekten benim çok güzel bir şey bu arada ya. Oyunlarda beni tanıyorsunuz falan. Oğlum lan zıplamadığım halde nasıl zıpladım lan ben? What the hell? Pat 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 pat, kendine çok iyi bak. Beni görmüyor mu lan? Lan. <laughs> Sen beni görmedin mi cidden, şaka mısın? Şöyle bir rektimizi attık güzel kardeşime. Oğlum o değildi, ben ne anlatıyordum en son oğlum ya? Pek'ten bahsediyordum. Dostlar Pek benim her zaman söylediğim gibi kısa kılıç bir pek. Her zamanki videolarıma kısa kılıç F P S boost pack koymadan tabii ki de asla bırakmam sizleri. Kısa kılıç pek dedin oğlum bir şeydir abi. Nimet, nimet oğlum, nimettir kardeşim. Kısa kılıç kullanmak nimettir yani. Kısa kılıç pekler de nimet ayrıca. Peki kullanmak da nimet de, bu kardeşimiz kırık zaten değil mi? Aynen bu kardeşim. İkisi V S ile şu var herhalde. Evet. Oo, bu kardeşimizde bir şey var bu arada. Evet. Handlek. Handlek bir şey var sende bak bence ama e, eline sağlık, good fight tabii ki de her zaman gibi asla toksikle yarar good fight kankam, eline sağlık. Ama bilmiyorum. Ben, ben kimseyi önden yargılamak asla sevmem. Ne? Çok değişik bir cümle kurdum az önce. Ben kimseyi önden yargılamak sevmem. Ne? Ne dedim oğlum ben az önce? Neyse. Yani ön yargılı asla davranmam kimseye. O yüzden eline sağlık senin de dostum. İyi oynadın. Ondan sonra şu oyunda da makro veya hile kullanmayın. Gözünüzü yanayım ya. Zaten oyunda çok fazla toksik var. Bir de böyle hile kullananlar falan vallahi olmadı. Dayanılmıyor ya.
Ya cidden buradan pusun respect ya. Şaka mısın kanka? Ya abi ne demek ya? Lan oğlum. Aa ben de onu eledim, o da beni öldürdü. Ben bu, bu, bu nasıl bir şey, mantık ya? CraftRise vallahi çok saçma bir mantığın var kardeşim, ben anlamıyorum arada ya. Neyse ben bu arkadaşımıza geri gideceğim. Sarıyı da kıracağım ben bu arada, eleyesim geldi o kardeşimizi. Gideceğim eleyeceğim direkt. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız, vuracağız, kıracağız, eleyeceğiz. Arben niye aşağı atladın yavrum? Adam gözümün önünde intihar etti, aşağı atladı ya. Şaka mısın kanka? Oğlum niye aynı yer yapıyorsunuz? Deli misiniz oğlum? Hasbinallah, hasbinallah. Sarı vallahi şaka gibi oynuyor ya oğlum. Adamın pustu yere gidip bir daha pusayım ne oğlum? Aa, hadi onda çalıştı, bende de çalışır mantığım bu. Bir daha geleceğim ki ben sana. E bekle. Sen de bana mı yükseliyorsun? Şaka mısın? Yüksel lan. Tamam hadi kim kime yükselirse. Ben de bu tarafa doğru yükseleceğim bilerek. Çünkü o benim kafama atlayacak oradan yüksek ihtimalle gelip. Gel abi gel gel gel. Arkalasın şunu, arkalasana şunu handlek ya. Bir şey yapla şuna ya. Allah kardeşler bir şey yapla. Aha arkalıyor vallahi. Handlek adamın dibisin lan. Harbi adam takım yok aga. Takım falan yok bu arada şimdi. Kimse alamasın. Ne ne oldu kanka? Ee, öyle olursun işte kardeşim. Harbici ben olsam ben de random atardım bu kardeşimize yani. Atar mıydım? Atardım aga. Atayım. altmışım, altmışım zaten, tamam dur. Kafa gitti benim ya. Benim kafa vallahi bir tık bozuk aga. Lan hayır. Good fight. Good fight değil, fight bile olmadı ki abi. Beni kıracak herhalde. Aynen. Ve evet, eline sağlık. Good fight dostum. Like atın. <laughs> Adamın dibisin. Dostlar. Gel ee, senle çıkış yapalım. Gel senle çıkış yapalım. Gel. Hendek. <laughs> Kendine iyi bak dostum. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Pack'leri dediğim gibi açıklamadan Discord'dan indirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hendek sana da selamlar olsun dostum. Kendini videodan izlersin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla ve bay bay.